Seçimler bitti ama siyasetteki tartışmalar bitmedi. Her gece televizyonlarda yine açık oturumlar, tartışmalar, yorumlar, bunlar bütün hızıyla devam ediyor. Her partinin kendi içinde ciddi tartışmalar var. Seçim sonuçlarıyla ilgili farklı değerlendirmeler var. Son günlerde en önemli mevzu da eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun HÜDA PAR AK Parti ittifakı ile söylediği birkaç cümle. Ne demiş Süleyman Soylu veya ne dedi? Kısaca şunları söylemiş. Bir, Hüdapar'ın AK Parti ile kurduğu seçim ittifakı devlet açısından stratejik ve çok önemli bir adımdır. Bakın AK Parti açısından demiyor, devlet açısından diyor. Peki devlet bunun neresinde? Niye? Şöyle gerekçelendiriyor. Diyor ki son 20-25 yıldır sosyolojisi değişen bölgede muhafazakarlığın tekrar canlanması için, tekrar bölgenin eski kimliğine kavuşabilmesi için bu ittifak stratejik önemde önemlidir ve devlet kararıdır. Kabaca bu anlama gelen cümleler. Şimdi bakalım. Bir, bölgenin muhafazakar kimliğinin değişmesinde en büyük etken kim? Yani eğer PKK'yı diyorsanız PKK 1978 yılında kuruldu. 27 Kasım 1978. O günden bugüne var. Ama son 20-21 yılda siz varsınız, AK Parti var. Refah Partisi'nin en güçlü oy aldığı bir bölgeyi tabir caizse devir teslim aldınız Refah Partisi'nden. Eğer böyle bir şikayetiniz varsa birinci sorumlu sizsiniz. Ne yaptınız veya neleri yapmadınız veya neler yapmadınız? İkincisi çok önemli bir soru. Ne yapmak istiyorsunuz? Hiç lafı fazla böyle dolaştırmadan varmak istediğiniz nokta ne? Kürt sorununu çözmek mi istiyorsunuz? Yoksa bölgeyi tekrar karıştırarak kontrollü kaosla günü kurtarmaya ve idare etmeye mi çalışıyorsunuz? Bunlar yapıldı geçmişte. Tansu Çiller döneminde de yapıldı. Milli Şef zamanında da yapıldı. Yani yanlışları tekrar tekrarlamak mı istiyorsunuz? Yinelemek mi istiyorsunuz? Eğer Kürt sorununu çözmek istiyorsanız sizin HÜDA PAR'a da ihtiyacınız yok. PKK'ye de HDP'ye de ihtiyacınız yok. AK Parti'nin yani buna uygun kadroları var. Bu kadroları genişletebilir, güçlendirilebilir, yeni aktörler katabilir. Ki nitekim 2005 senesinde de 2013'teki çözüm sürecinde de bu çalışmaları yaptı ve halktan da çok olumlu tepkiler aldı, destek aldı. Bunun için taşeron kullanmanıza gerek yok. Kendiniz yapın. Yani Kürtlerin anayasal, insani, İslami, vicdani, Avrupa Birliği kriterlerine göre hangi kriteri alırsanız alın. Meşru, makul, Türkiye'nin bütünlüğü ve birliği içerisindeki demokratik haklarını tanıyın. Kadrolarınızı bu gibi insanlarla kuvvetlendirin. Bunu yapmanızın önünde ne engel var?
Hiçbir engel yok. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Geç kaldınız, şimdi yine yapabilirsiniz. Ama yok, eğer amacınız Kürdü Kürt'e kırdırmak, tekrar bir kez daha söyleyeyim, kontrollü kaos ile günü kurtarmak, işi idare etmekse yapmayın. Bunu asla yapmayın. Bu bölgeyi tekrar bir ateşe atmak, tekrar bir yangın yerine çevirmektir. Başta buna Kürt halkı izin vermez. HÜDA PAR'a ve HDP'ye de seslenmek istiyorum. Yeni sosyolojiyi doğru okuyun. Bir Diyarbakır'ın sokaklarında gezin. Tabii sadece <laughs> Diyarbakır değil, Urfa'da da gezin, Mardin'de de gezin, Van'da, Hakkari'de de gezin. Ben geçen sene Beytüşşebap'tan Bahçesaray'a, Müküs'e, Şırnak'tan işte Uludere'ye, Şemdinli'den Hakkari'ye kadar bütün bölgeyi gezdim. İki tane, yani biri oğlum, biri yeğenim, gençle birlikte. Bir tanıyın. Yeni sosyolojiye hitap etmiyorsunuz. Halkın taleplerini doğru okuyamıyorsunuz. Onun için bu iki kesimde birbirleriyle çatışmak yerine farklı ideolojileri olabilir, farklı dünya görüşleri olabilir, farklı siyasetleri olabilir. Birbirlerinin düşmanı değil, siyasal rakibi olmalıdır. Ve Kürtlerin meşru, makul, ana dilli eğitimden, bölgesel yönetimden, Kürtçenin resmi dil olmasına kadar bütün meşru işlerde ortak hareket etmeli. Bunu yapamadıkları vakit en büyük cezayı halktan görecekler. Ne yapacak halk? Halk kimseyi asıp kesmeyecek. Oy vermeyecek, destek vermeyecek ve bu iki seçenekten farklı seçenekleri arayacak. Bunun ötesi yol değil, akıl değil. Devletin de aklını başına alması lazım. Eski yanlışlıklara, eski kafalarla eğer giderse çok büyük yanlış. Devletin içindeki Özal aklının, 2005'teki çözüm iradesinin, 2013'teki çözüm süreci aklının devreye girmesi lazım. Yoksa bugünkü akıl değil.